Arkadaşlar merhaba. Başlığı gördün, geldin, hoş geldin. 20 tane soru çözelim. Bu konuyu çözelim. Başlayalım. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre hazırlık eğitimine alınacaklarda aşağıdaki şartlardan hangisi aranmaz? A. Türk vatandaşı olmak. B. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. C. Askerlikle ilgisi bulunmamak. D. Eğitim kurumlarında en az 5 yıl görev yapmış olmak. E. Sağlık durumu yönünden öğretmenlik görevini yapmasına engel bir durumu olmamak. Ver cevabını hocam. Bütün bir bakalım. Ben de açtım. Eğitim kurumlarında en az 5 yıl görev yapmış olmak. Bu şart aranmıyor arkadaşlar. Diğer şartlar mutlaka olmalı. İkinci soru ne diyor bize? 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bu kanunun amacını soruyor. A. Milli Eğitim Bakanlığı dışındaki kurumların öğretim politikalarını geliştirmek. B. Akademik kurulun görev ve işleyişini belirlemek. C. Eğitimde sadece öğretmenlerin haklarını korumak. D. Eğitim öğretim kurumlarının bütçe düzenlemelerini yapmak. E. Eğitim öğretim hizmetlerini yürüten öğretmen seçilmelerini, yetiştirilmelerini, atanmalarını, haklarını ve ödev ve sorumluluklarını, ödül ve cezalarını, kariyer basamaklarında ilerlemelerini ve öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususları düzenlemek. Bu soru güzel bir soru. Verelim cevabını. Edirne şıkkı olacak. Eğitim öğretim hizmetlerini yürüten öğretmen seçilmelerini veya da kapsamlı. Zaten bunu yazdım. Diğer soru neymiş? 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre hazırlık eğitiminde başarısız olan öğretmen adaylarının durumu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani diyor ki eğitimde başarısız oldun. Bununla ilgili ne yapacaklar? A. Teorik derslerden 60 puanın altında alınan her ders için ek sınav hakkı tanınır. B. Uygulamalı derslerde 70 puanın altında alanlar bir sonraki döneme katılabilir. C. Ek sınavlarda başarısız olanların akademiyle ilişiği kesilir. D. Sadece teorik derslerden başarısız olanlar başka bir eğitim programına katılabilir. E. Uygulamalı ders başarısızlığı durumunda tekrar sınav yapılmaz. Ver cevabını hocam. Açtım ben de. Ek sınavlarda başarısız olanların akademiyle ilişiği kesilir. Bu doğru bir bilgidir. Eğer cevapları hızlı veriyorsak siz durdurup kendiniz cevaplayıp bir kağıda not alıp doğru cevabı tekrar kontrol edebilirsiniz. Dördüncü soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre her bir teorik dersten en az kaç yazılı sınav yapılır? 1, 2, 3, 4, 5. Bu sayısal verileri mutlaka bilmeniz lazım arkadaşlar. Açtım cevabını.
2 olacak. Her bir teorik dersten en az 2 yazılı sınav yapılır. 5. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre hazırlık eğitiminde edinilen bilgi, beceri, tutum ve davranışların eğitim ortamına yansıtılmasındaki başarı düzeyini belirlemek amacıyla öğretmen adayı kaç defa değerlendirmeye tabi tutulur? 1, 2, 3, 4, 5. Ver hocam cevabını. 3 defa değerlendirmeye tabi tutulacak. 6. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre sınavlarda kopya çekmeye teşebbüs etme fiil ve davranışı için öngörülen ceza aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar mutlaka cezalardan bir tane çıkacaktır, emin olun. O yüzden cezaları iyi kavramak gerekir. Uyarma, kınama, görevden uzaklaştırma, ödeme kesintisi, kademe durdurma. Açtım cevabını. Kınama cezası olacak. 7. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre aşağıda verilen fiil ve davranışlardan hangisi sonucunda ödeme kesintisi yapılır? A. Hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak toplam 4 gün katılmamak. B. Akademinin düzen ve işleyişini olumsuz etkileyen davranışlarda bulunmak. C. Sınavlarda kopya çekmeye teşebbüs etmek. D. Hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak 2 gün katılmamak. E. Akademinin sunduğu imkanlardan hakkı olmaksızın yararlanmak veya bu imkanlardan başkasını yararlandırmak. Bu güzel bir soru hocam. Açıyorum cevabını. Hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak toplam 4 gün katılmazsanız ödeme kesintisi cezası alırsınız. 8. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre disiplin kurulundaki raportör üye havale edilecek dosyanın incelenmesini en geç kaç gün içinde tamamlar? 30, 15, 10, 7, 5. Açtım hocam cevabını. 10 gün içinde tamamlamak zorunda. 9. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmen adaylarının işledikleri disiplin suçlarından dolayı soruşturma açmaya aşağıdakilerden hangisi yetkilidir? A. Akademik Kurul, B. Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü, C. Disiplin Kurulu, D. Bakanlık İzleme ve Yönlendirme Kurulu, E. Akademi Başkanı. Vereceğim cevabını. Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü olacak. Bu kanunda Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürü'nün görevleri, yetkileri iyi bilinmeli. 10. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre kınama ve ödeme kesintisi cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir? Yüksek Disiplin Kurulu, Disiplin Kurulu, Akademi Başkanlığı, Akademik Kurul, Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü.
Açalım hocam cevabını. Eğitim Uygulama Merkezi Müdürü kınama ve ödeme kesintisi cezalarını verir. 11. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre kınama ve ödeme kesintisi cezasına karşı nereye itiraz edilir? Bunu kim veriyordu hocam cezayı? Evet, duyduğum. Akademik Kurula, Disiplin Kurulu'na, Bakanlık İzleme ve Yönlendirme Kurulu'na, Akademi Başkanlığı'na, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Açtım hocam cevabını. Disiplin Kurulu'na itiraz edebilir. 12. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre akademiden çıkarma cezasına karşı nereye itiraz edilir? A. Akademik Kurula, B. Disiplin Kurulu'na, C. Yüksek Disiplin Kurulu'na, D. Milli Eğitim Bakanlığı'na, D. Eğitim ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü'ne. Açtım cevabını. Akademik Kurula itiraz edilir. Akademiden çıkarma cezasına karşı. 13. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre disiplin kuruluna edilen itirazlar kaç gün içinde karara bağlanır? A7, B10, C20, D30, D60. Verdim cevabını. 20 gün içinde karara bağlanmak zorunda. 14. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre disiplin cezaları akademik kurula edinilen itirazlar kaç gün içinde karara bağlanır? 90, 60, 30, 20, 10. Düşün hocam. Ben de açtım. 30 gün içinde karara bağlamak zorunda. 15. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre sözleşmeli öğretmenler can güvenliği ve sağlık mazeretleri hariç olmak üzere kaç yıl süreyle başka yere atanamazlar? 1, 2, 3, 4, 5. Açtım cevabını. 3 yıl süreyle başka bir yere atanamazlar. 16. soru ne diyor? 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre kadrolu öğretmen kadrolarına atananlar mazerete bağlı olarak yapılacak yer değiştirmeler hariç olmak üzere kaç yıl süreyle yer değiştiremezler? 1, 2, 3, 4, 5. Ver cevabını hocam. Açtım ben de. 1 yıl, yani kadroya geçtikten sonra 1 yıl daha çalışmak zorunda. 17. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre uzman öğretmenlikte en az kaç yıl hizmeti olanlara baş öğretmen unvanı verilir? 5, 10, 20, 25, 30. Bunlara bayağı aşina olduk. Zaten haberlerde vesaire de gördüğümüz için bundan kaçırmayacağımızı düşünüyorum. Ben de cevabı atıyorum. 10 yıl olacak. 18. soru 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre yönetici yetiştirme programı sonunda yapılan sınavda en az kaç puan ve üzeri alanlar başarılı sayılır?
75, 65, 60, 55, 50. Açtım hocam cevabını. 60 puan ve üzeri alanlar başarılı sayılırlar. 19. soru. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre yöneticiler aynı eğitim kurumunda aynı ünvanla en fazla kaç ders yılı görev yapabilir? 10, 8, 6, 4, 2. Ver hocam cevabını. 8 yıl olacak. Buradaki 4 niteldirmek amacıyla 4 artı 4 şeklinde gidiyor. En fazla 8 ders yılı görev yapabiliyor. 20. soru, son soru. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu kaç üyeden oluşur? 11, 9, 7, 5, 3. Açtım hocam cevabını. 7 kişiden oluşuyor. Şimdi hocam sorularımız bitti. Umarım faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa mutlaka arkadaşlarınızla da paylaşın ki başka arkadaşlarımız da yararlansınlar. Bunların devamı gelecek mi? Evet. Farklı farklı konularda da 222, 1739 gibi kanunlarla ilgili böyle hap sorular hazırlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın.